Hey, ne yapıyorsun sen? Sıraya girsene çabuk.
Ne var? O kadar bekleyemem. Suyumu alıp gitmem gerek, tamam mı?
Bana ne? Sıraya gireceksin.
Neden girecekmişim? Neden yapayım bunu ha?
Geç dedim sana.
Ne yapacaksın? Girmiyorum işte.
Bana bak, sıraya gireceksin dedim. İşe yaramaz.
İşe yaramaz sensin. Dön kendine bak.
Senin ailen de işe yaramaz. Kocan ayyaş, oğlun kumarbaz, kızın edepsiz.
Hey, sen ne dediğine dikkat et.
Hey, kavgayı bırakın.
Neden kavga ediyorsunuz? Aynı mahalledeyiz. Birbirinizi her gün görüyorsunuz. Neden böyle davranıyorsunuz?
Başlatan ben değilim ki, o başlattı. Teyze sen de gördün, sıraya girmedi.
Bak, ben başlatmadım, o başlattı. Hem size ne oluyor böyle ha? Bir saattir beklediğimi biliyorsunuz, gördünüz değil mi? Bakın doğruyu söylüyorum. Neden susuyorsun? Hadi konuşsana. Bak. İşte o bile konuşmuyor. O ne zamandır durduğumu biliyor.
Teyze konuşsana.
Neden konuşmuyor ha? Burada beklediğimi o da biliyor.
Sen çık, ben getiririm.
Ben hakkımı yedirtmem.
Sakın kovaya dokunma. Ben yaparım, tamam mı? Ben kendi işimi halledebilirim. Eğer bu kovaya dokunacak olursan elini kırıp sana geri veririm. Duydun mu? Git hadi. Git hadi. Kendi işimi yaparım ben.
Teşekkür ederim.
Archana?
Madhuri.
Archana nerelerdeydin? Kaç kez sana geldim, hiç evde göremedim. 8-10 gün olmuştur. Kapın hep kilitliydi. Seni çok merak ettim, iyi misin?
Evet, ben bugünlerde başka bir evde kalıyorum. Kayınvalidemin evine taşındım.
Ne? Bu çok iyi bir haber Archana. Her şey yolunda mı bari?
Her şey yolunda. Söylesene, sen nasılsın? Kendine iyi bakıyor musun? Ve Varun nasıl?
Her şey yolunda. Varun arada güçsüz düşüyor ama bebek doğduğunda bu sorunumuz da çözülmüş olacak. Söylesene, son zamanlarda Vaşali ile konuştun mu? O nasıl?
İyi. Olanları unutup mutlu olmaya çalışıyor işte. Söylesene, Darmeş aradı mı? Konuştunuz mu? Sana nerede olduğunu söyledi mi?
Hayır Archana, hala aramadı. Benim de konuşmam gerekiyor. Boşanma kararımı söyleyeceğim. Neyse, boş ver şimdi. Söylesene, kayınvalidenle aran nasıl?
Çok iyi.
Merhaba abla.
Bugün beni nasıl soyacaksın bakalım?
Abla şakayı bırak. Abla, gelinin az önce sebze aldı. Neden tekrar geldin? Boş yere fazla sebze alacaksınız.
Bugün canım sebzeyle yıkanmak istiyor. Bundan sana ne? Sen işine bak, tamam mı? Merhaba bayım.
Buyur abla.
Patlıcan ne kadar?
Patlıcan 8 rupi.
Ha.
Kabak da 10 rupi.
Yarım kilo patlıcan, yarım kilo kabak ver.
Tamam.
Yarım kilo da şundan. Taze değil mi?
Evet abla, tazecik.
Tamam.
Hey abla, abla para verecek misiniz?
Para vermedi.
Ne? İki kez mi vereceğim?
Abla.
Az önce ödedim ya.
Hey, bizi mi soyacaksın? Ödemedin diyoruz abla. Ha? Hemen paramızı ver. Ya da sebzelerimizi de bırak git buradan. Terbiyesiz hırsız.
Hey! Sakın bana hırsız demeye kalkma. Bana bak, sebzeleri vermezsem ne yapacaksınız?
Şuna bak. Hem çalıyor hem de üste çıkıyor. Hem bizi dolandırıp hem de bize kızıyorsun. Bak, paramızı vereceksin, tamam mı? Sebzeleri almak istiyorsan parasını da vereceksin. Eğer ödemeyecek olursan saçını başını yolarım senin.
Hey Urmila, ne yapıyorsun? Onun kim olduğunu biliyor musun sen? O Manav'ın annesi.
Ne olmuş?
Manavın annesi olunca ödemeyecek mi yani?
Hem sana ne? Bunlar senin bahçenden mi toplandı? Biz de bunları para verip alıyoruz sonuçta. Bedavaya almıyoruz değil mi?
Biliyorum ama unutmayın, bu işi yapabiliyorsak oğlu Manav sayesinde. Ona bu şekilde davranmanız doğru değil.
Abi, işimiz var. Çünkü çok çalışıyoruz. Kimsenin yaptığı iyilikle yaşamıyoruz, tamam mı? Parayı manavdan alıyoruz ama borcumuzu zamanında ödüyoruz. Eğer bizden iyilik bekliyorsa o zaman eve gelsin, ona istediği bütün yemekleri yaparım, olur mu? Tamam mı? Ama konu işse kimseye iyi niyet gösteremeyeceğim.
Tamam ama anlamıyorsun Urmila. Abla son günlerde iyice unutkan oldu. Yani seni bilerek dolandırmaya çalışmıyor.
Tamam tamam. Paramızı versin sonra gidebilir.
Peki.
Al. Bir daha da sizden hiçbir şey almam.
Tamam, alma.
Alırsan da parasını öde.
Sadece bana kızıyor. Başkasıyla ne olursa olsun tartışmıyor. Bu da demektir ki...
Sachin neden ağlıyor? Ben... Hayır. Annem evde. Beni Sachin'le görürse eğer... Anne ben... Ah!
Sen git oyna. Seni dinlemek istemiyorum. İznim olmadan evime geldin. Bana kalmış olsaydı seni ilk günden evden atardım. Ama kavga etmek istemediğim için bunu yapmıyorum tabii. Ama artık yeter. Kendine çeki düzen vermezsen görürsün. Şunu unutma. Bu eve her ne maksatla girdiysen bunu başaramayacaksın asla. En iyisi bu evden en kısa zamanda gitmen olur.
Yeter anne. Seninle iyi konuştukça, nazik oldukça tepeme çıkıyorsun. Belki de artık kibar olmamam gerek. Belki o zaman beni anlarsın.
Ne sana bir şey anlatmak istiyorum ne de seni dinlemek, tamam mı? Artık sürekli kavga etmekten çok sıkıldım. Beni bırak evimde saçınımla, huzur içerisinde yaşayayım. Bırak beni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.